Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Beylikten Devlete Osmanlı Siyaseti'nin üçüncü bölümünde Anadolu'da Türk Siyasi Birliği'ni birlikte işleyeceğiz. Osmanlı Devleti, Osman Bey'le Orhan Gazi Bey'le kuruluşunu yavaş yavaş tamamlarken bir taraftan batıya doğru ilerliyordu. Fetih politikası uyguluyordu ve aynı zamanda da Anadolu beyliklerinde başlangıçta herhangi bir mücadele yapmazken daha sonra güçlendikçe, şartlar iyileştikçe Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışacak. Arkadaşlar buna dikkat edeceğiz. Siyasi birlikle Türk siyasi birliği farklıdır. Anadolu siyasi birliği dediğimiz zaman bütün devletler Rum, Bizans, Gürcü, Ermeni gibi devletlerin ortadan kaldırması Anadolu siyasi birliği olurken Türk siyasi birliği sadece Türk beyliklerin ve devletlerin ortadan kaldırılmasıyla oluyordu. Ve bunu da ilk başlatan Türk siyasi birliğini Orhan Bey olacak. Orhan Bey döneminde ilk önce Karasi Beyliği alınacak. Ve aynı zamanda arkadaşlar Karasi Beyliği Osmanlı Devleti'nin ilk deniz donanmasının çekirdeğini oluşturuyordu. Çünkü Balıkesir ve Çanakkale gibi deniz kenarında hakimdi. Osmanlı bu vesileyle donanma sahibi oldu ve bu dönemde Rumeli'ye geçiş kolaylaştı. Hacı İlbeyi gibi, Ece Halil gibi, Gazi Evrenos Bey gibi akıncılar Osmanlı hizmetine Karasioğullarından geçtiler. Türk siyasi birliğini sağlamada böylece ilk adım atıldı. Eratna Beyliği'nin iç karışıklıklarından yararlanarak ahilerin desteğiyle Ankara alındı. Bir diğer padişah olan birinci Murat'ta ise Anadolu Türk Siyasi Birliği çalışmaları aynen devam, devam edecek. Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla, yani kızını alıyorsunuz, çeyiz olarak da Kütahya, Simav, Emet alıyorsun. Hamitoğullarından ise para ile satın alarak Akşehir'i, Beyşehir'i, Isparta ve Yalvaç'ı aldılar. Ve böylece arkadaşlar aslında bu beylikler savaşmayı göze alamadıklarından evet burayı sana çeyiz olarak veriyorum, burayı da sana satıyorum demek zorunda kaldılar. Ve bir ara Ahilerin eline Ankara geçti. Bu Ankara'yı da geri alacağız. Karamanoğullarına Osmanlı hakimiyeti kabul ettirildi. Ama Karamanoğulları biliyorsunuz Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik olacak.
Yıldırım Bayezid var ki Yıldırım Bayezid arkadaşlar Anadolu'da Türk siyasi birliğine çok önem verecek. Hatta öyle ki kuşe-i kabrimde milletin tefrikası ayrılığı dağ eyler beni diye şiirinde belirttiği gibi Türk siyasi birliği için Karamanoğullarına, Aydın'a, Menteşeoğullarına, Sarıhanoğullarına ve Candaroğullarına aynı zamanda Eratna Devleti'ne son verecek. Memlüklere bağlı Dulkadir Beyliği'ne ait Malatya, Besni, Elbistan, Darende'yi de alacak. Memlüklerle Osmanlı Devleti'nin arası özellikle Dulkadiroğlu Beyliği'nden bazı yerleri aldığı için açılacak. Yıldırım Bayezid döneminde Kütahya merkezli Anadolu Beylerbeyliği kurulacak. birinci Murat döneminde biliyorsunuz Rumeli Beylerbeyliği kurulmuştu. Yıldırım Bayezid döneminde Anadolu Beylerbeyliği kurulacak. Bu dönemde Anadolu'da büyük oranda Türk siyasi birliği sağlandı. Ancak gel gör ki toprak bütünlüğü sağlandığı bu dönemde İstanbul birçok kez kuşatılmışken Timur tehlikesi arkadaşlar ne olacak? Belirecek. Yıldırım döneminde İstanbul kuşatmalarına bakacak olursak bin üç yüz doksan birde bir defa kuşatıldı ve Boğaz'dan geçecek gemileri kontrol etmek için Anadolu Güzelce Hisarı yapıldı. Biliyorsunuz daha sonra Fatih onun karşısına Rumeli Hisarı yaptıracak. bin üç yüz doksan altıda yine İstanbul kuşatılınca Haçlılar Niğbolu'da Osmanlı üzerine saldırınca kuşatma kaldırıldı ve Niğbolu zaferi kazanıldı. bin dört yüz ikide yine kuşatılmışken bu sefer Timur tehlikesi ortaya çıkınca bu kuşatma da kaldırıldı. Ve böylece Bizans'la antlaşma yoluna gidildi. Bizans'ta bir Türk mahallesi kurulacak, bir cami inşa edilecek. Türk mahallesindeki davalara Türk kadı bakacak. Bizans her yıl on bin düka altın vergi ödeyecek. Bizans'ın iç işlerine bu şekilde karışılmış oldu ve Bizans Osmanlı Devleti'nin üstünlüğünü kabul etti. Arkadaşlar eğer vergi ödüyorsan bir devletin üstünlüğünü kabul etmişsin demektir. Peki Osmanlı Devleti nasıl bu kadar kısa sürede büyüdü? Ona bakacak olursak on dördüncü yüzyıl Anadolu, Balkanlar ve Avrupa'nın siyasi karışıklık durumu Osmanlı'nın işine yaradı. Coğrafi konum olarak uç beyliğiydi. Yani Bizans'ın kenarındaydı ve genişleyecek bir mekanı vardı. Türkiye Selçukluları ve Bizans'ın durumu Osmanlı işine yaradı. Kaldı ki Türkiye Selçuklu Devleti yıkılmaya başladı. Bizans ise güçsüzdü. Aynı zamanda cihan hakimiyetiyle tımar politikasını iyi uyguladı. İskan dediğimiz yani fethedilen yerlere Türkleri yerleştirmesi, istimalet dediğimiz yani fethedilen yerlerdeki gayrimüslim yani Hristiyan halka hoşgörülü davranılması, onların kalplerini İslamiyet'e ısındırılması. Adaletli ve hoşgörülü yönetimden gaza ve cihat politikası, ahilerin de desteği alınması kısa sürede Osmanlı'nın büyümesine sebep olacak. Evet, geliyoruz Ankara Savaşı ve Fetret Devri. Arkadaşlar, Türk siyasi birliğinin bozulmasına, Osmanlı Devleti'nin taht kavgalarıyla yıkılma tehlikesi yaşamasına sebep olan bir Ankara Savaşı var ki Osmanlı Devleti ile Yıldırım Bayezid, Timur Devleti, Timur arasında, hatta Timur Lenk denen Aksak Timur arasındaki bu çatışmanın biliyorsunuz bir sebebi vardır, bir de sonucu vardır. Ankara Savaşı'nın sebepleri içerisinde Timur ve Osmanlı Devleti artık sınır olmuştur. Çünkü Timur da büyüyordu, Osmanlı Devleti de bir taraftan büyüyordu. İki devletin de cihan hakimiyeti anlayışı var. Yani bir köyde iki muhtar olmaz. Öyleyse Türk dünyasında iki devlet olmasın, tek devlet olsun düşüncesiyle hareket edildi. Timur önünden kaçan Karakoyunlu ve Celayir hükümdarlarını Osmanlı Devleti'ne sığınıp Yıldırım Bayezid'i Timur'a karşı kışkırttılar. Timur'dan kaçanlar da Osmanlı Devleti'ne karşı ne yaptılar? Osmanlı'yı kışkırtarak savaşa sebep oldular. Karşılıklı hakaret mektuplaşmaları, Timur'un Çin seferi öncesi doğuda güçlü bir devlet olmak istemesi, batıda da güçlü bir devlet bırakmak istemeyişi, Timur'un Sivas ve Elbistan'ı ele geçirmesiyle iki ordu Ankara'nın Çubuk Ovası'nda karşılaştı. Ancak gel gör ki Osmanlı'nın kara talihi Kara Tatarların ve Anadolu Beylik askerlerinin Osmanlı ordusunu terk edip Timur tarafına geçmesi Osmanlı'nın diğer adıyla da Timur'un galip gelip Yıldırım Bayezid'in yenilmesine sebep olacak. Demiştik arkadaşlar, her savaşın bir sebebi bir de sonucu var. Hadi bakalım sonuçlarına. Osmanlı Devleti yenildi. Anadolu'da Timur Devleti'nin hakimiyeti başladı. Çok uzun sürmese de. Anadolu beylikleri yeniden kuruldu. Karesioğulları ve Eşrefoğulları hariç.
Daha önce de demiştik, Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulacak. Osmanlı şehzadeleri arasında taht kavgaları çıkacak. Çünkü Yıldırım arkadaşlar aldığı zaman, Osmanlı Devleti yendiği zaman Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında paylaştırdı. Ve dolayısıyla bunları taht kavgalarına müsait bir hale getirdi. Osmanlı Devleti'nde Fetret devri başlayacak. Fetret devri ise arkadaşlar daha sonra yine değineceğiz. Taht kavgalarıyla geçen padişahın belli olmadığı dönem. Bu Anadolu Selçuk Devleti'nde de olmuş, Büyük Selçuk Devleti'nde de olmuştur. Osmanlı Devleti yıkılma ve dağılma tehlikesi geçirdi. İstanbul'un fethi gecikti ve böylece Bizans'ın ömrü yaklaşık elli yıl uzadı. Osmanlı Devleti'nin Balkan ilerleyişi durdu. Ancak şunu bilmek lazım ki Balkanlarda sadece Selanik hariç toprak kaybı yaşanmayacak. Neden? Çünkü halk halinden memnun. Toprak kaybının Balkanlarda yaşanmama sebeplerine bakarsak adaletli ve hoşgörülü bir politikayı uygulamış, yerleştirmiş. İskan ve istimalet politikası daha önce değinmiştik. Güzel yerleştirilmiş. Balkan uluslarının Osmanlı yönetiminden memnun olmaları toprak kaybına sebep olmamıştır. Geldik arkadaşlar on bir yıl süren bin dört yüz iki ile bin dört yüz on üç yılları arasında Fetret devrine. Padişahsız geçen taht kavgaları ve iç karışıklığın olduğu döneme Fetret devri deniyordu. Timur Anadolu'dan çekilince Yıldırım Bayezid'in dört oğlu arasında taht kavgaları başlayacak. Kim bunlar? İsa, Musa, Mehmet ve Süleyman Çelebi. Timur Osmanlı Devleti'nde taht kavgalarını devam ettirmek için Şehzade Musa'yı ve Mustafa'yı esir alarak yanında Şehzade Mustafa'yı götürdü. Fakat gel gör ki Timur emeline ulaşmadan bin dört yüz üç yılında ölecek. Ve Osmanlı şehzadeleri taht kavgalarında üstünlüğü sağlamak için Bizans'a ve Anadolu beyliklerine taviz verecek ve bu dönemde Musa Çelebi ne yapacak? İstanbul'u kuşatacak. Aslında İstanbul'u kuşatmak maksatı şuydu. Diğer beylerin kendisine taraftar olması. Mehmet Çelebi ise kardeşlerine üstünlük sağlayarak Osmanlı Devleti'nin tahtına geçti ve Fetret devrine böylece son vermiş oldu. Tekrardan dağılan Türk siyasi birliğini Mehmet Çelebi döneminde başlanacak ve Aydınoğullarından İzmir'i, Karamanoğullarından Akşehir'i, Beyşehir'i ve Seydişehir'i aldıktan sonra Hamitoğulları topraklarını tekrar ele geçirecek ve bu dönemde Osmanlı Devleti'nde iki önemli iç isyanı görüyoruz.
Bunlardan birisi arkadaşlar Şeyh Bedrettin isyanıdır ki Musa Çelebi'nin kadısıydı kendisi. Musa Çelebi yenildikten sonra Mehmet Çelebi'ye karşı da kendisi de ilk dini ve sosyal nitelikli bir isyan çıkaracak. Bir de Düzmece Mustafa isyanı var ki Timur'un esir ettiği Osmanlı şehzadesiydi ve Mehmet Çelebi taraftar toplanmasın diye Düzmece lakabını verecek. Hayır, bu hakiki Mustafa değil diye, ama hayır, hakiki Mustafa'ydı. Taht mücadelesinde Şehzade Mustafa yenilecek ve o tekrar Bizans'a sığınacak. İkinci Murat dönemine geliyoruz. Mehmet Çelebi'nin, birinci Mehmet Çelebi'nin oğlu ikinci Murat, aynı zamanda Fatih'in babası ne yaptı? Osmanlı Devleti aleyhinde çalışmalar yapan Bizans'ı cezalandırmak için İstanbul'u kuşattı. Anadolu beylikleri Osmanlı topraklarına saldırınca kuşatma kaldırıldı ve Anadolu beylikleri üzerine sefere çıkıldı. Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Candaroğulları, Menteşeoğulları Osmanlı hakimiyetine girdi ve Germiyanoğulları vasiyet yoluyla Osmanlı'ya katıldı. Daha önce biliyorsunuz çeyiz yoluyla katılmıştı. Bu sefer vasiyet yoluyla Osmanlı'da kaldı. Evet arkadaşlar, konularımız burada bitti. Osmanlı Devleti'nin beylikten devlete kısmı böylece bitmiş oldu. Diğer bir ünitede görüşmek üzere.